Herkese merhaba. Evet, bugün sizlere başlıktan da anlaşılacağı üzere bütün Jeffree Star paletlerimi, hani böyle favorim hangisi, en sevmediğim hangisi, keşke almasaydım dediğim hangisi, bunları yorumlayacağım. Çünkü neden? Eğer sevgili Jeffree Star'ı takip ediyorsanız tabii ki de yine bir dramanın içinde ve birazcık sanki seneler sonra sıktı. Niye benim canımı sıktı? Çünkü bu en sevdiğim YouTuber'lardan biri olan Jenna Marbles'ın YouTube'dan ayrılmasına sebep oldu. O yüzden Jeffree'ye birazcık kızgınım. Bu videoyu yapmak istiyorum. Böylece hani aldıklarım, evet bunlar, ürünleri gerçekten çok güzel. Ama bilemiyorum, bu olayların sonucunda sevgili Jeffree'ye tamamen küsecek miyim, küsmeyecek miyim? O zaman tamamdır. İlk önce sizlere Jeffree Star'ın bütün paletlerini sıralamak istiyorum. Aralarında hangisi de sizin favoriniz, lütfen aşağı yorumları yazın. Ah, hazır bunu demişken de bir dakika. Abone olmayı, beğeni bırakmayı ve yorum bırakmayı da unutmayın eğer böyle şeyleri izlemeyi seviyorsanız. Neyse, daha demin kamerayı uçurdum. Neyse. O zaman hemen not defterimi çıkartıyorum. Ve size sırasıyla Jeffree Star'ın bütün paletlerini söyleyeceğim. İlk olarak ilk çıkan hani bu markada hem de Jeffree Star'ın galiba bir şarkısının adıydı. Beauty Killer isimli olan 10 tane pandan oluşan, 10 tane renkten oluşan bu ilk paletti ve Jeffree bununla patladı. Sade yani 10 tane renk, tam Jeffree renkleri, hani bir paletle çıkacaksa gerçekten de onu yansıtan bir paletti. Peki bundan sonra ne oldu? Bundan sonra ise Androgyny isimli yine aynı 10 tane pandan oluşan bir palet daha çıkardı. Bu daha böyle toprak tonları, daha matlar falan. Yani yine çılgın bir paletti ama tam böyle Jeffree değildi. Zaten bunu almadım. Birazdan size de hangi paletleri aldığımı göstereceğim. Aa, hatta göstererek gideyim. Niye öyle yaptım ki? İlk dediğim Beauty Killer. <laughs> Bunu göstermeyi çok üzülüyorum. Sevgili Beauty Killer bu şekildeydi. Şimdi bunu açacağım. Lütfen beni kınamayın. Çünkü bu yere düştü. Ve emin olun ben de aynı şekilde üzüntülüyüm ve neyse ki sadece bu Expensive isimli olan rengim yalan oldu. Onun haricindeki bütün renkler gayet yerinde ve duruyor. Gördüğünüz üzere çok güzel, kullanışlı. Hani burada çok güzel bir nude var. Burada çok güzel bir geçiş rengi var. Bu renk, yani herkesin kullanabileceği bir paletti. Yani şöyle kapatırsanız sadece çılgın renkler bu tarafta. Bence güzel bir başlangıç paletiydi. Yani bu böyle. Sıralamayı daha sonraya bırakacağım.
Ondan sonra çıkan Androgyny paleti de aynen bu şekildeydi şekil olarak. Renkleri de fotoğrafta koyduğum şekilde. Peki sonra üçüncü olarak neyimiz çıktı? Üçüncü olarak ise bu sırada bir parantez açmak istiyorum. Jeffree Thirsty paleti çıkarmıştı. Fakat onu kaldırdı, yani sitesinden falan da kalktı. Hangi sırada çıkardığını gerçekten unuttum. O yüzden mavi ve kırmızı paletinden sonraya ekliyorum. Ve ona dayanarak üçüncü olarak çıkardığı palet ise sevgili Blood Sugar paletiydi ve bence gerçekten bunda atılım yaptı. Daha öncesinde böyle bir palet, böyle bir konsept yoktu. Şimdi Jeffree'ye ne kadar kızsak da makyaj endüstrisinde bayağı bir atılım yapılmasını ve ürünlerin daha kaliteli çıkmasını sağladı. Bu böyle Blood Sugar, hemen açıyorum. Şöyle klipsleri olan, sanki bir ilk yardım çantasıymış havasında. Böyle bir palet. Genellikle kırmızılar varmış gibi görünse de aslında bu tepesi gördüğünüz gibi tamamıyla nude'lardan oluşuyor. Ve hatta bence şu kata kadar, hani şu rengi de çıkartalım, düğün makyajı bile yapabilirsiniz. İşte Jeffree'nin birazcık tutmasının sebebi de bu. Hem çılgın hem de normal bir insana da, yani normal bir insan derken günlük hayata da hitap eden böyle çok fazla şey sunuyor. Aşağısı tabii ki de çıldırmış durumda. Bütün kırmızı tonları falan. Ama böyle eğlenceli bir palet idi. Peki dördüncü olarak ise ne çıkardı? Bunun kardeşi olan Blue Blood'ı çıkardı ve tamamıyla monokrom mavi bir palet idi. Onu da şöyle bir yere koyarım. Bu paleti almadım çünkü ben de mavi far gerçekten pavyon falan gibi duruyor. Yapamayacaktım yani, yakışmaya yakışmaya paleti alamayacaktım. Hatta onunla ilgili bir videoda çektim. Acaba alsam mı almasam mı diye. Ama şu anda almadığım için memnunum. Ve sonra 5. olarak dediğim gibi bunun sıralaması, Thirsty paletin sıralaması yanlış olabilir ama Thirsty paleti çıkardı. Bu da güzel, eğlenceli bir yaz paletiydi. Gerçekten neden hani serisinden, markasından çıkardı onu hiçbir fikrim yok. Ama bence güzel bir paletti. Fakat ben onu almadım. Niye almadım bilmiyorum. Birazcık normal, hani herkeste olabilecek renkler vardı galiba. Çok Jeffree diye bağırmıyordu. Fakat sonra yine aynı Thirsty paleti şeklinde Jawbreaker paletini çıkardı ve Jawbreaker'a direkt atladım. Çünkü bir kere Jawbreaker hani çok sevdiğim bir şey. Aslında sevilecek bir şeker değil. Gerçekten Jawbreaker Isıramazsınız. Çeneniz veya bütün dişiniz kırılabilir. Böyle onu ağzınıza koyup artık zaman geçtikçe sürekli tat ve renk değiştiren bir şeker. Onun paletini yaptı ve çok eğlenceli renklerden oluşuyor. Şöyle göstereyim. Normalde Jawbreaker şeyi, şekerinin şekli bu şekilde. Fakat içinden hani böyle pembişi çıkıyor. Hemen göstereyim. Bunu aldım çünkü gökkuşağının bütün renkleri vardı. Hemen şöyle gösteriyorum. Ya, eğer doğal tonlardan oluşan bir tane paletiniz varsa ve bence bir de bu varsa dünyadaki bütün makyajları yapabilirsiniz gibime geliyor. Çünkü pastelden hani canlı renklere kadar her türlü kırmızılar, maviler, yani bütün gökkuşağının renkleri gördüğünüz üzere burada. Bakınca çok çılgın. Bununla ne yapabilirim diye düşünebilirsiniz ama yani güzel bir palet bence. O zaman bu paletimiz de bu şekildeydi. Ve 7. olarak Jawbreaker'dan sonra hepimiz bayağı bekledik. Bilmiyorum ya da şahsen ben bayağı bekledim. Conspiracy paleti. Shane Dawson'la birlikte çıkardığı Conspiracy paleti. Ki şu anda birazcık ikisinin de başı belada gibi. Amerika her konuda coşmuş durumda. Hani herkesin kirli çamaşırları çıkıyor. Zaten ülke ayvayı yedi. Yok Covid'dir. Ondan sonra yapılan protestolardır vesaire derken bir de böyle insanların geçmişleri ortaya çıkınca birazcık sıkıntılı. Yani YouTube'da şu anda izleyebileceğim gerçekten kimse kalmadı. Çok üzülüyorum. Birazcık da kızıyorum. Yani bilemiyorum. Eğer siz de takip ediyorsanız bu konuları ne diyorsunuz? Ama sevgili Conspiracy paletimiz bu şekildeydi. Hemen göstereyim. Bence ikisine de çok uyumlu. Hani gerçekten tam bir Jeffree Star ve Shane Dawson birleşimi bir palet. Bu şekilde. Yine üst katı olduğu gibi doğal tonlardan oluşan, her gün kullanabileceğiniz. Alttaki renkler de o kadar güvenli renkler ki şu bordo, bu yeşil, şuradaki renk herkes kullanabilir. Bu mükemmel bir siyah, direkt eyeliner çekebileceğiniz bayağı kullanışlı, verimli bir palet. Ve bundan sonra ise tabii ki de hangi paletimiz var? Mini Controversy paletimiz var. Bu da ben set aldığım için çıktı. Normalde dürüst olayım almazdım. Ama bu şekilde bir paletimiz. Ha, niye almazdım? Şu sırf maviler yüzünden. Geriye kalan renkler bence çok güzel. Şurada tam ojemin renginde bir gri var. Bilmiyorum oradan tam belli oluyor mu ama yani şunlar yerine başka renkler olsaydı daha hevesle Alabilirdim ama bunu işte set alınca yanından geldi vesaire. O yüzden pek umurumda olmayan bir palet. Ve bundan sonra ise 9. olarak Bloodlust paleti çıktı ve hemen göstereyim. Bu Blood Sugar, Blue Blood, yani o serinin kardeşi, 3. kardeşi diyeyim. Ve gördüğünüz gibi bir taç, kadife bir kap, böyle güzel mor. Çok royal bir şey olmuş durumda. Sevgili Bloodlust'ımızı açtığımız zaman böyle bir mücevher kutusu gibi açılıyor. Sanki içinden bir gerdanlık çıkacakmışçasına. Bu şekilde morlardan oluşan bir palet. Şimdi şöyle bir şey var. Bu kadar mora gerek var mıydı? Bunu ben de kendime soruyorum. Galiba bu paleti aldıktan sonra zaten bütün monokrom paletlerden sıkıldım gibime geliyor. Ha, bunun önemi ne? Mor yapmak gerçekten makyaj endüstrisinde çok zor ve sevgili Jeffree de mor yapmakla kalmayıp bize tam 18 tane mor tonu sunmuş durumda. O yüzden aslında önemli bir paletti. Ama bilmiyorum ya. Niye böyle şeyler hissettim? Gerçekten bilmiyorum. Ve sonuncu 10. paletimiz daha yeni çıkan Cremated paleti. Tamamen gri ve tonlarından oluşan bir palet. Dediğim gibi artık monokrom paletler pek ilgimi çekmiyor. Bence yeter yani ve bir monokrom palet alacaksak en fazla 9 pandan oluşan bir şey olmalı. Bunlar çok fazla. Yani bu gösterdiğim Bloodlust paleti de 18 tane renkten oluşuyordu. Gerçekten 18 tane mora ihtiyacım yok şimdi düşünce. Ve tamamdır o zaman. Şimdi sizlere paletleri, bende olan paletleri aslında birazcık hayvanlık yani 10 tane palet çıkarmış Jeffree, 6 tanesi var bende. En sevdiklerimi, neleri sevdiğimi böyle sırasıyla göstereceğim. Hem de hepsinden de size birer tane renk süreyim diyorum. Artık ne makyaj çıkar bilmiyorum ama güzel bir şey çıkmayacak. Sadece görün diye göstereceğim. Evet, ilk olarak o zaman en az sevdiğim bende olan Jeffree Star paletleri içerisinde 6 tane paletim var dedim. En sonuncu sırada olan, yani 6. olan palet sevgili <laughs> en yeni aldığım palet Bloodlust paleti. Ya üzülerek diyorum, ha bu nefret ediyorum anlamına gelmiyor ama almasam da olurdu. Bir yandan da bu paket, bu kabı yani çok inanılmaz. Bilmiyorum. Ama içlerinden en az sevdiğim bu. Bu şekilde tekrar gösteriyorum. Çok tatlış renkler var. Sevemedim. Yapamadım yani. O yüzden 6. sırada bu var. Peki. Sonra ise 5. sırada hemen şöyle gösteriyorum. Dediğim gibi Mini Controversy paleti. Yani normalde bunu almazdım. Ama maalesef ki paket aldığım için hepsinden çıktı. Hatta bundan şurada Şu rengi hemen bütün gözümün üstüne süreyim ikisine de. Şöyle bir geçiş yapayım. Bu sırada rimelim var artık ne kadar olursa. Ya işte şu anda görmüyorsunuz ama inanılmaz bir pigmenti var. Bayağı başarılı. İşte bu yüzden seviyorum ama bu son olaylardan dolayı kızgınım aslında Jeffree'ye. Şimdi niye kızgınsınız derseniz şöyle bir şey oldu. Patlayacağını biliyordum. Bu sıralar bir Jeffree'ye falan bütün bu güzellik toplumu diyeyim kızmış durumda. Ha böyle bir sene mi oldu? 2 sene mi oldu ya? Bu Dramageddon diye bir şey vardı ya işte James Charles, Tati ve Jeffree Star'ın bulunduğu. Aynı zamanda Shane Dawson'ın da bunun belgeselini yaptığı falan olaylar. Hani Jeffree Star, James Charles'ı insanları taciz ediyor vesaire şeklinde suçladığı bir şey. Ondan sonra Tati'nin de buna destek çıktığı diyeyim. Tati aslında taciz ediyor diye destek çıkmadı. Sadece yanlış davranışların var diye uyaran bir video yaptı diyeyim. Ama 2 sene sonra bilmiyorum ne olacak. Şu anda her şeyin ortasında. Yani aslında James Charles'ın bunları hak etmediği gibi şeyler ortaya çıkıyor. Bakalım. Çünkü bayağı psikolojisi bozulmuş, intiharı düşünüyormuş vesaire vesaire. Ha şu anda James Charles çok iyi. Hatta YouTube'da bir program yaptı. Unuttum şimdi adını ama güzel bir program yaptı. Daha küçük influencerları alıp, makyaj influencerlarını alıp hani onlardan oluşan bir yarışma yaptı. Güzeldi yani. James Charles böyle hayatına devam ediyor ama şu anda günümüzde olan Tati son 2 aydır YouTube'a küsmüş durumda. Yok ortalıkta. Jeffree Star deseniz sessiz sakin ve Jeffree Star'dan dolayı Shane Dawson'a da uçtu durum ve şu anki durum şu şekilde. Shane Dawson bir tane özür videosu yaptı ama yetmedi. Yani bu Amerikalılar gerçekten çok acayip geçmişi kazıyorlar falan. Ta 10 sene öncesinde hani şaka olarak yaptığı böyle daha reşit olmayan insanlar üzerinden yaptığı bazı sapıkça şakalar vardı. Onları ortaya çıkardılar. Hatta bunlardan birini de bu Will Smith'in kızına yapıyor falan. Artık Hollywood'a bile taştı Shane Dawson'ın şeyi. Gerçekten ne olacak bilmiyorum. O da terk ederse PewDiePie'den izleyebileceğim başka kimse kalmıyor. Sevgili Jenna da gitti. Ha, kafam karıştı. Bu sırada evet bu palette 5.ydi. Hemen 4.'ye gelelim ve konuya da devam edeceğim tabii ki de. Dördüncü ise bu Jawbreaker paletim. Açamadım. Ha.
Bu şekilde. Yani neden 4'e koydum? Aslında çok mutluyum bununla. Ama bununla tek başına bence bir şey yapmanız çok zor tek başına bu paletle. O yüzden 4. sıraya koydum. Yoksa yazık. Hiçbir suçu yok onun. Çok tatlı. Hatta bunun da bu meşhur Jawbreaker rengiyle böyle bir highlighter yapayım. Uuu, çok güzel oluyor. Ha, neye ben sinirlendim ona geleyim. Şimdi Jeffree Star ve Shane Dawson stoklarını yenilediler. Hani Conspiracy paleti tekrar çıkardılar. Ama bunu çıkarınca da Jenna'ya da göndermişler galiba, Jenna Marbles'a da. O da Instagram storiesinde paylaştı ve onu gördüğüm an dedim ki aha, Jenna ayvayı yedi. Ve aynen öyle de oldu. En son o da bir video çekti. Hani işte eskiden kadınları aşağılayıcı şeyler yaptım. Videolar çektim. Onun haricinde de blackface olan bir video çektim diye de o blackface falan değildi. Şimdi biliyorsunuz Amerika'da da bayağı olaylar var. Siyahi insanlar üzerinden diyeyim ki haklılar da. Ama Jenna bir videosunda Nicki Minaj taklidi yapıyor. Fakat yani Jenna o sıralar ne deniyordu bu bronzlaştırma salonlarına, yani o kadar alakam yok ki. Öyle bir yerde çalışıyor ve her zaman çok kötü bir bronz hali vardı. Artık turuncu falan. Onun üstüne sadece Nicki Minaj taklidi yaparken pembe bir peruk takıyor. Ama insanlar da sen de blackface yaptın, işte bunun nereden geldiğini biliyor musun diye bayağı üzerine gittiler. Ve Jenna da bunun için özür diledi ve tamamen YouTube'u terk etti. Yani kadın YouTube olduğundan beri, yani YouTube'un queen'i olarak adlandırılırken artık yok. Ve benim sinirlerimi bozdu biraz. Hoş değil. Neyse, bu kötü konuyu burada bırakıyorum. Ve Jeffree Star'ın paletlerine devam ediyorum. Ve son 3'e geldik. Heyecanlı mısınız? Ve 3. sırada ise Jeffree Star'ın ilk paleti olan bu Beauty Killer paleti var. Dediğim gibi bence çok güzel ve çok kullanışlı bir palet. Ve hatta hemen şuradaki Courtney isimli renkle bir geçiş yapmak istiyorum. Gerçekten tatsız oldu. Yani bu Jeffree'nin paletlerini kullanırken bile bilmiyorum beni mi etkiliyor bir tek böyle ama formülü de çok iyi. Yani küssem küsemiyorum. Ama herhalde yeterince doldurdum. Bence artık küsebilirim. Bu çok güzel. Bu sırada bu Courtney rengi gerçekten çok güzel. Ve rengin adı da bildiğiniz Courtney Love'dan geliyor. Böyle ilginç ilginç şeyler. Jeffree hiçbir rengin adını da boşuna koymuyor öylesine. Ama bayağı başarılı bir geçiş rengi. Oradan kirpiklerimden tam olarak belli olmuyor olabilir ama sadece bunu sürüp çıksanız yeterli. Çok başarılı. Evet, üçüncü paletimiz buydu. Ya tahmin edin bakalım. Size birkaç saniye vereyim. İlk paletimiz, yani birinci sıradaki paletim ne olacak?
Düşünün, düşünün, düşünün. Düşündüyseniz durdurun, aşağı yazın. Artık ne diyeceksem. Neyse, o zaman tamam, söylüyorum. İlk ne yapayım? Yarışmalardaki gibi mi yapayım? Birinciyi mi açıklayayım yoksa direkt 2-1 sırayla mı gideyim? Bence direkt birinciyi açıklayayım. Tamam. O zaman bence benim en favori Jeffree Star paletim tabii ki de Shane Dawson'la yaptığı bu Conspiracy paleti. Ya canım benim. <laughs> Bunu almak için gerçekten o kadar uğraştım ki çok zordu. Ama kesinlikle değer. Çok kullanışlı bir palet. Hani hiçbir paletiniz olmasın, hiçbir şeyiniz olmasın. Bir tek bu olsun. O kadar çok şey yapabilirsiniz ki. Ya günlük işe giderken de makyaj yapabilirsiniz. Düğün makyajı da yapabilirsiniz. Çılgın makyajlar da yapabilirsiniz. Ya buradaki renklerle Pride'a bile gidebilirsiniz. Her okasyona uygun bir palet. O yüzden hemen size en sevdiğim renklerden. Of ya, şuradaki renk inanılmaz. Tam bir düğün rengi. O kadar yumuşak güzel bir renk ki. <gasps> Of. Buradaki renkte yani anlatamam size. Şu renklerin güzelliğine bakar mısınız? Şöyle cam gibi. Bunu dayanamayıp süreceğim gözüme. Şöyle göstereyim. Bu renk dediğim gibi zaten bu kat olduğu gibi doğal renkler. Ve parmağımla pıt pıt gözümün içine doğru. Courtney rengiyle de bayağı uyumlu oldu. Çok güzel. Güzel, doğal bir makyaj olsun. Ve o zaman tamamdır. İkinci olan sevgili paletimiz tabii ki de Blood Sugar'dı. Blood Sugar'ı sevmemin sebebi ise zaten kırmızı farlara bayılıyorum yani, inanılmaz bence. Herkesin kullanması gereken bir far ama kimse kullanmıyor. Neyse, bu şekilde ve dediğim gibi bu iki sırası bence herkesin günlük kullanabileceği bir palet. Bundan da ne yapsak? Bundan da bir renk sürelim ya. Ne dersiniz? Şu kırmızı mı sürsek? Değil mi? Blood Sugar kullanıyorsak bence ona uysun. Burada Cherry Soda isimli rengi şöyle alayım ve bunu da sürelim. Şöyle dışına doğru. Ha, böyle işte en sevdiğim, yani Jeffree Star paletlerimi sıralamam bu şekildeydi. Artık bilmiyorum, benim için de bu markaya bir veda mı olacak yoksa böyle şeyleri nasıl açıklayacaklar bilmiyorum. Ha, beni ilgilendirir mi? Bir tüketici olarak ilgilendirdiğini düşünüyorum. Çünkü böyle haksızlıklara falan ben katlanamayan bir insanım. Bilmiyorum, veya da benim kendi kişiliğim öyle. Marka da olsa küsüyorum işte. Eğer birine haksızlık yaptıysa. Ki şu anda James Charles'a, Tati'ye, <laughs> hele Jenna Marbles, yani Gerçekten boşu boşuna kız ayvayı yedi yani. Çok üzülüyorum. Kızı küstürdüler ve gitti. Gerçekten kimi izleyeceğiz? Makyaj yapan kalmadı ya yabancılardan. Yani neyse. Hatta şöyle de bir çılgınlık yapayım. Burada en sevdiğim şey olan Root Canal isimli şöyle bir renk var. Eğer siz de severseniz kanal tedavisi, hemen bu rengi gözümüzün altına da sürelim. Ha, olaylar böyle. Eğer takip ediyorsanız ne düşünüyorsunuz? Siz de şirketin başındaki bir insan için mesela markaya küser misiniz? Öyle bir şeyleriniz var mı? Lütfen aşağı yorumlara yazın. Çünkü bende oluyor öyle şeyler. Mesela aynı şekilde Too Faced'e de küstüm. Too Faced markasına. Bunu da merak ediyorsanız o olayları anlatabilirim ama genellikle Nikkie Tutorials'tan çıktı zaten o da. Zaten bir sinir olmuştum bir Nikkie Tutorials'a kötülük yaptılar yani kızın parasını vermediler falan. Ondan sonra bir de transgender çıkınca saçma sapan bu Too Faced'in CEO'sunun kız kardeşi diyeyim. Böyle garip garip bir laflar etti, bir şeyler yaptı. Yani sana mı kaldı? Sana ne? Yani. Markasının markalığını bil. Niye böyle şeyler yapıyorsun? Ve insanlar protesto etmeye başladı. Ben de protesto ediyorum. Burada da Candy Floss isimli çok tatlış bir renk var. Bunu da şöyle gözümün içine süreceğim. Böyle garip bir makyaj oldu her paletten ama bence bir şeyler yaptık gibi. Evet. O zaman sevgili paletlerimiz, Jeffree Star paletlerimiz bu şekildeydi. Hafif yine makyaj magazini gibi, hani YouTube magazini oldu aslında. Öyle bir video oldu ama bilmiyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Bir bilginiz var mı? Bir bilginiz yoksa bu konuyu daha da açmamı ister misiniz? Hepsini aşağı yorumlara yazabilirsiniz. O zaman tamamdır. Evet. Eğer beğendiyseniz veya bu tarz videoları daha çok çekmemi istiyorsanız abone olmayı, beğeni bırakmayı ve yorum bırakmayı unutmayın. Tamamdır. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bye bye.